Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Exrama Rules oynayacağım. Ama ben farklı bir şey oynayacağım. Exrama Rules şöyle pin yaparak kazanıyorum. İşte sen de istediğin kadar duruyor. Ama ben yapacağım. Bu kadar kişi var işte gördüğünüz gibi. Buraya kemerimiz var. Bekleyin arkadaşlar, kemeri hiç. Burası biraz yamulmuş. Şu şurası bakın, şurası yamulmuş. Neyse. Kazanan işte bu kemeri kazanacak. Sır. Yani en son kalan kazanan sırrı yani pin, pinleyerek elleniyor. Yani birini ellemek istiyorsan pinleyerek elleneceğim. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Kazanan bu kemeri kazanır. Başlıyorum. Kemeri telefon yanına koyuyorum ve başlıyorum. Bekle, nasıl gözüküyor? Tamam. Evet, başladım. Şimdi Seth Rollins kalktı. Seth Rollins kaldırdı havaya, boom attı. Sonra Spider-Man geldi. Spider-Man ne alaka? Ama Seth Rollins sırattı. Sonra Drew McIntyre arkada geliyor sinsice. Yani sinsi ne demek bilmiyorum ama salalım. İşte Seth Rollins düştü. Stone Cold Steve Austin veya Stone Cold Stunner yaptı. Sonra Rey Mysterio geldi. Rey Mysterio, Rey Mysterio attı. Sonra Rey Mysterio atacakken Spider-Man geldi ama A J Styles finish yapacak. Boom, A J Styles yaptı. John Cena, şimdi John Cena, John Cena kaldırdı, köşeye attı, ayağı kırıldı. Rey Mysterio altı yüz on dokuz yapacak. sekiz dokuz dokuz. Spear geldi. Rey Mysterio eliniyor mu? bir, iki, iki. Bu arada arkadaşlar yeni saha alacağız. İnşallah. Ee, İngiltere bir tane tanıdığımız var yani. Aydın tanıdığım babam işte. İşte onun şey işte bekleyin ki neymiş onu bak söyleyip geliyorum. Yani neyim. Evet arkadaşlar, sahi İngiltere gitti. Büyük teyzenin oğlu alacak yani yani sağ ama onu video sonra göstereceğim nasıl bir sağ diye. Neyse, daha fazla uzatmadan başlayalım. Evet. En son herkes bayağı bir kişi yerdeydi. Yani dışarıdaydı pardon. Sonra Seth Rollins Johnson birbirine bakıyor. Gözü, gözükmüyor olabilir. Neyse şimdi Seth Rollins buraya attı. Ay. <laughs> Attı ipleri, boom. Seth Rollins burada. Seth Rollins hep aynı hareket yapmaktan bıkmamış. Attık. Sonra Rey Mysterio. Rey Mysterio altı yüz on dokuz geliyor. Boom. Seth Rollins vurdu. Seth Rollins bir finisher. Ama John Cena. John Cena. John Cena. Boom. You can see me. Boom.
Hey, hey. Şimdi arkadan Rey Mysterio geldi. Rey Mysterio altı yüz on dokuz yapıyor. Six nine. Rey Mysterio. One, two, three. Seth Rollins elendi. Şurada arkadaşlar kapı açılıyor. Şurada bir boşlukta açtım. Böyle biraz da kemerini göstereyim. Bir tane daha kemer var. Kendim yaptım. Nerede? Kendim yapmadım pardon. Oyuncağı içinden çıktı su Drew McIntyre'ın. Bakın kemer gözüküyor mu ters tamam. Bakın bu kemer. Bu kullanmayacağım. Yüzüne böyle kullanılabilir. Sana altı oyuncu kaldı değil mi? Evet. Evet. Daha fazla uzatmayalım, başlayalım. Evet. Ee, arkadaşlar. Spider-Man dışarıdan geldi içeri. Roman Reigns vuracakken Superman punch yaptı Superman. <laughs> Ne oldu? Şimdi Roman Reigns havada tuttu. Roman Reigns attı. Sonra arkadan Gold, Goldberg geliyor. Goldberg Spear. Spear geldi. Bir, iki, üç olmadı. Sonra sonra boom. Spider-Man on bin kilosuyla atladı. Hmm. Arkadaşlar bu videoya bir like gelirse bir like e, Royal Rumble yapacağım. Bunun uzun var yani bir yarım saat sürer. Öyle. Şöyle boom. Çok kötü geldi. Şimdi Rey Mysterio ayağa kalkıyor. Rey Mysterio o o. Sonra Rey Mysterio one, two, three. Rey Mysterio, ay Spider-Man ellendi. Spider-Man elendi. Şimdi Rey ay Drew McIntyre'la Rey Mysterio bakıyorlar birbirine. Ama Rey Mysterio burada. Attı Rey Mysterio. Hmm. Rey Mysterio kalk diyor. Rey Mysterio attı. Bitti arkadaşım. Şurada oyuncu kalmış. Şimdi John Cena geldi. John Cena Rey Mysterio ey ey yaptı. Arkadan Goldberg Spear. Ne oluyor? Herkes birbirine finisher'lar yapıyor. Sonra Brock Lesnar. Oh my god. Aman Allah'ım. F beş geldi. bir, iki, iki. Nasıl oluyor bu? Brock Lesnar sinirlendi. Brock Lesnar atladı. Goldberg çok kötü durumda. Şimdi Brock Lesnar sinirlendi. bir, iki, üç. Brock Lesnar bekliyor. Brock Lesnar F beş. One, one, two, three olmadı. Brock Lesnar çıldırıyor. Üç. Goldberg kalktı. Spear geldi. Kaldırdı havaya. Goldberg.
Arka Roman Reigns Spear geldi. Spear bir, iki, üç. Goldberg elendi. Nasıl oluyor bu? Goldberg kemeri kaybettiği için çok üzüldü. Goldberg almak üzüldü. Evet. Bir kişi daha elendi. Şimdi sıra ne alakası sıra? Neyse şimdi görünüyor mu? Ey şey tatlı ya. Ey şey. Kırılmadı. Rey Mysterio çok sinirlendi. Rey Mysterio koydu. Rey Mysterio vuracak oraya. Rey Mysterio vurdu. Yine kırılmadı. Bu nasıl bir kırılacak? Şimdi Rey Mysterio çok sinirlendi. John Cena iyi yapacaksın. Nasıl? John Cena değil. Ey ey. Kırıldı. Kırıldı. Ama bu birleştirilebilir arkadaşlar. Şöyle. Bak birleştiriliyor. Ben korktum.
Son sana T L mi vereyim euro olarak mı vereyim?
Arkadaşlar Hulk Hogan geldi. Hulk Hogan vurdu.
T L mi vereyim euro olarak mı vereyim?
Boom.
Soru orada sor.
One, two, three olmadı.
Kimsenin kafasını karıştırma.
Yarım three dedim. Three. Aslında cevap neyse yani yarım kaldı diyelim arkadaşlar. Şimdi kaldırdı Hulk Hogan. Hulk Hogan attı. Brock Lesnar oh, oh, vurdu. Hulk Hogan. Hulk Hogan. F beş kendi finishini yaptı. Ama Brock Lesnar kalktı, Hulk Hogan enecek mi? Hulk Hogan'ı. F beş. Hulk Hogan eliyor mu? One, two, three. Ve Hulk Hogan elendi. Hulk Hogan elendi. Sen ne yapıyorsun? Hulk Hogan sinirlendi. Hulk Hogan. Hulk Hogan da elendi. Nasıl oldu bilmiyorum. Da bir önceki Battle Royale'ı kazanmıştı. Ama elendi. Şimdi yarın bir yarın da maç gelecek. Yarın birebir versus atacağım. Şimdi Spider-Man, küçük Spider-Man. Ama havada tuttu Brock Lesnar. F beş. Kafa üstü düştü. Bir, iki, iki. Nasıl oluyor bu? Brock Lesnar kimse eleyemiyor. Tek Hulk Hogan eleyebilir neredeyse. Beni eledi mi? Başka neyse bilmiyorum. Sonra Rey Mysterio attı. Rey Mysterio kalk diyor. Rey Mysterio atladı. Rey Mysterio vuruyor Rey Mysterio. Kafasına kafasına yüzü kanıyor ama kazanmıyor arkadaşlar. Sonra Rey Mysterio attı. Küçük Spider-Man de Rey Mysterio artı on dokuz yapıyor. six nine nine. Boom. Aslında bu finisher değil. Sonra ben uydurdum. One, two, three. Spider-Man elendi. Ay Spider-Man'dan pardon, pardon ne? Pardon. Rey Mysterio elendi. Drew McIntyre kaldı. Ne alaka? Buraya şeyler düşmüş alalım. Sonunda videonun sonunda sağımı göstereceğim oyuncularımı. Öyle. Ben bütün oyuncularımı, bütün oyuncularımı rarımı yaptım.
Arkadaşlar yeni saat çok merak edeceğini ediyorum. Gelecek diye. Neyse. Şimdi Drew McIntyre Claymore yaptı John Cena'ya. İki tane John Cena var. Bir eğleniyor mu? One, two, three. John Cena'nın bir eğlendi. Bu arkadaşlar, bu arada arkadaşlar size göster bir şey göstereceğim. Görünüyor mu bilmiyorum ama şurada bak şurada en altta Çihan yazıyor. Yani Çin demek, yani Çin'de yapılmış bu. Görünüyor mu bilmiyorum. Belki görünmüyor olabilir. Görünmüyorsa özür dilerim arkadaşlar. Neyse en son kaldığım yerden devam, devam edelim. Roman Reigns arkadan vurdu.
Alo. E, sordum kamyon getirdim.
Roman Reigns attı.
İçinde zaten dedim e, miktar euro yazıyor da onu dedim ben hani onu sorsan dedim.
Brock Lesnar bir, iki, köşe attı. Üç.
Onda diyor falan var.
Attı Johnson, ay attı Brock Lesnar vuruyor, vuruyor, vuruyor. Brock Lesnar five, one, two, three.
E, ben hadi
Roman Reigns eliminated.
anladın mı? E, iki bin lira verecek. Yani T L mi Euro mu Pound mu vereyim dedim. Verelim dedim.
Şimdi Kane, Kane. Çok sinirlendi Kane.
T L olsa bir sıkıntı yok dedim.
Çok slam. Bir daha yapacağım diyor Kane.
Ha?
Çok slam köşe yaptı. Bir de two, two shop. Söylemedim.
Yok o kendi T L istedi zaten.
Two shop pile driver.
T L, T L olursa sıkıntı yok yani dedim.
One, two, three. Bu süper finish. Şöyle yapmak süper finish. Ben öyle yapayım.
Buradan acaba alabilir
Şimdi Brock Lesnar eliminated elendi.
Bilmiyorum işte iki bin daha dedim
Şimdi John Cena çok sinirlendi. John Cena Stone Cold Steve Austin niye sinirlendi? Austin ver. Stone Cold Steve Austin finisher. Bir, iki, olmadı. Nasıl John Cena nasıl yaptı bunu? John Cena hop boom vurdu.
Ben sana iki bin lira versen olsun okey dedi.
Austin ver. Stunner. Stunner. Drew McIntyre eliminiyor.
Biz sana iki bin beş yüz lazım, biliyor musun?
One, two, three. Drew McIntyre eliminated yani elendi.
Biz sana iki bin beş yüz lira.
Bu video biraz uzun, ay kısa, kısa sürdü neyse. Şimdi Rey Mysterio vurdu. Rey Mysterio. Rey Mysterio attı. Rey Mysterio, Rey Mysterio altı yüz on dokuz mu geliyor? altı yüz on dokuz mu? six nine nine. Hmm. One, one, two, three. Spider-Man eliminated yani elendi demek. Ee, başlayalım. Kane. Kane çok slam. Kalk diyor Kane. Kane. Toso. Two show Pilot Joy. One, two, one, two, three. Rey Mysterio elendi. Rey Mysterio buraya kapıya gidiyor. Adam elendi. Ee, Şimdi John Cena ve Stone Cold. Herkes fotoğraf çeksin. Bakıyor herkes. Ha, o kaldırdı, attı. Şimdi John Cena aldı bunu vuracak. Tahtayla. Kel kafasına vurdu Stone Cold Steve Austin. Alacaksın yani. Bir, iki olmadı. Hatta işte. John Cena ey ey. Bekle biraz. <laughs> Buradan tam. John, John Cena ey ey tahta. John Cena. Bekle John Cena ey ey. One, two, iki. Austin Stone Cold Steve Austin. Değil mi? Bir, iki, üç. John Cena eliminated. Ve iki kişi kaldı ama Stone Cold Steve Austin ikinci kişiyi bulamadı. Ama Kane geldi. Kane. Choke slam. Bir tombstone piledriver. Two shot piledriver. One, two, three, what? Ne ne ne? Stone Cold Steve Austin elendi ve W W E Champion The Kane. Kemeri alalım ve kazanan hak edene verelim. Kane kazandı. Kane. Nasıl hocam? Kane kazandı. Kane. Dı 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 dım. Kane. Şimdi arkadaşlar sıra sağımı göstermekte kaldı. Şimdi arkadaşlar sağımı göstereyim. Evet arkadaşlar, burada Hulkamania yazıyor gördüğünüz gibi. Burada açılıyor. Burada o